Şimdi rahat bir pozisyon alabilirsin. Bedenin nasıl istiyorsa öyle kalsın. Şu anda hiçbir şeyi başarmak zorunda değilsin. Hiçbir şeyi düzeltmek zorunda değilsin. Sadece buradasın ve bu yeterli. Burnundan yavaşça nefes al ve nefesini verirken bedenin biraz daha gevşediğini hisset. Tekrar nefes al ve ver. Her nefes verişinde kendine biraz daha yumuşak davranabilirsin. Omuzlarının düştüğünü fark et. Çenenin serbest kaldığını ve alnının yumuşadığını. Nefes alırken kendine alan açıyorsun. Nefes verirken gerginliğini bırakıyorsun. Şimdi dikkatini kalbinin olduğu yere getir. Orada sıcak bir hayal, bir his hayal edebilirsin. Yumuşak ve nazik. Bu sıcaklık kendine gösterdiğin şefkat. Belki uzun zamandır kendine sert davrandın. Belki kendine, kendini yeterince anlamadın. Ama şu an bunu değiştirmek zorunda değilsin. Sadece, sadece fark etmen yeterli. Şimdi içinden yavaşça şunu söyleyebilirsin.
Ben de insanım. Ben insanım. Hata yapabilirim. Hata yapabilirim. Yorulabilirim. Yorulabilirim. Ve yine de şefkati hak ediyorum. Ve her şeye rağmen şefkati hak ediyorum. Kendinle konuşurken ses tonunu fark et. Bir çocuğa konuşur gibi nazikçe. Kendinle konuşurken ses tonuna dikkat et. Bir çocukla konuşur gibi nazikçe. Şimdi hayatında birini düşünebilirsin. Seni yormayan, nötr biri de olabilir. Onun da zorlandığını hatırla. Onun da insan olduğunu, onun zorlandığını, onun da insan olduğunu hatırla. İçinden şunları fısıldayabilirsin. Umarım güvendesin. Umarım güvendedir. Umarım onun da yükleri hafifler. Bu dilekleri göndermek seni yormak zorunda değil. Sadece niyet yeterli. Şimdi tekrar et. Kendine dön ve tekrar et. Tüm bu şefkati kendine yönlendirebilirsin. Tüm bu şefkati kendine de yönlendirebilirsin. İçinden fısıltıyla şu an elimden geleni yapıyorum. Şu an elimden geleni yapıyorum. Bu halimle de değerliyim.
Ben bu halimle de değerliyim. Kendime nazik davranmama izin veriyorum. Kendime nazik davranmaya izin veriyorum. Bu cümleleri hissetmek zorunda değilsin. Sadece duyman yeterli. Tekrar edelim mi? Şu an elimden geleni yapıyorum. Bu halimle de değerliyim. Kendime nazik davranmaya izin veriyorum. Şimdi nefesin kendiliğinden yavaşlıyor. Bedenin ağır ama huzurlu. Şefkat zor bir şey olmak zorunda değil. Bazen sadece durmaktır. Unutma, şefkat zor bir şey olmak zorunda değil. Bazen sadece durmak ve dinlemektir. Eğer uykuya geçersen bu tamamen tamam. Dinlenmek şu an yapman gereken tek şey. Ve bu yumuşaklıkla biraz daha derine, biraz daha sakinliğe ve bu yumuşaklıkla biraz daha derinliğe, biraz daha sakinliğe. Şimdi nefesin kendiliğinden yavaşlıyor. Bedenin ağır ama huzurlu. Yavaş yavaş gözlerinin kapandığını hissediyorsun. Sadece dinle. Dinlenmek şu an yapman gereken tek şey. Ve bu yumuşaklıkla biraz daha derine, biraz daha sakinliğe. İyi uykular, iyi geceler, iyi geceler, iyi uykular.